Kız kardeşlerinle aran nasıl?
Çok iyi.
En büyüğü Nimet mi?
Yok, en büyüğü benim.
En büyüğü sen, hayır, kızların en büyüğü Nimet.
Nalan, Nuriye ve Nimet.
Nalan?
Nimet en küçüğü.
Nimet. Nasıl, neler, ne yapıyorlar onlar?
Valla yani aramızda korkunç bir sevgi bağı var bir kere. Müthiş bir bağ var.
Sürekli görüşüyorsunuz.
Sürekli görüşüyoruz. Müthiş bir bağ var aramızda.
Abilik müessesesi çalışıyor yani, değil mi?
Bence çalışıyor herhalde. Çalışıyor ki o sevgi bağı devam ediyor. Onlara sormak lazım bunu. Ama çok şanslı hissediyorum kendimi. Böylesine birbirinden kıymetli üç kız kardeşim olduğu için.
Bir de Serhat meselesi var.
Evet, o acayip bir durum.
Serhat bir erkek kardeşim var, onu kaybetmişsiniz.
Şimdi bir yandan da bazen onu düşünüyorum. İki meslekli oluyor olmamın sebebi bu mesleklerden bir tanesinin Serhat'a ait ol.
Onu
Bunu hep düşünmüşümdür.
çok şey, bunu biraz anlat lütfen.
Hep düşünmüşümdür. Yani hekimliği Serhat'a bırakabilirim yani, öyle söyleyeyim.
Serhat için okunmuş bir şey mi?
Serhat için çok çok düşündüm bunu. Bravo. Yani her zaman bir iki defa söylemişimdir bunu. Nereden yakaladınız? İnanılmaz bir şey.
Gözlerinden yakaladık. Bir şey yok. Gözlerinden yakaladık.
Ha, yani Serhat için hekimliği bırakmamış olabilirim, evet. Sadece annem babam için değil yani.
Ne o Serhat bir hastalık zaten.
Zatürreden öldü, evet.
Of. Kaç yılında?
Çok yani bir yaşında bile değilken.
Ah canım.
Ama annem tabii ki onun çok şeyini yaptı. Dolayısıyla üç kız kardeşimin olmasının belki sebebi de odur. Bir başka erkek çocuk daha olsun mantığıyla, ama arka arkaya üç kız kardeş olmasının herhalde, şimdi sormadım bunu, çok annemle çok konuşmadım ama bakıyorum hani yine empati kurmaya çalışıyorum.
Vardır. Arka beyinde böyle bir şey vardır herhalde.
Muhtemelen bir erkek çocuk daha Serhat'ın yerini doldurabilecek bir erkek çocuk arayışı içinde bence. Çünkü öğretmen iki insan, yani son ekonomik şartlar belli. Yani dört çocuk çok zor. Ama belli ki yani Nimet doğana kadar hep acaba bir başka erkek çocuk daha gelir mi? Yani bir Serhat doğar mı?
Olabilir.
Ve doğduğu zaman da muhtemelen ismini Serhat koyacaklardı diye düşünüyorum ama artık dördüncüde Nimet'ten sonra durmuşlar gibi geliyor bana.
Peki İstanbul Üniversitesi'nde tıp 85-86'da girdin galiba, değil mi?
Bravo. Hı hı.
15 yaşında gencecik, 15, sen 70 doğumlusun ve Birecik doğumlusun. Bilecik değil, Birecik, Urfa Birecik.
Birecik, Birecik, Birecik.
15 yaşında tıp okumaya başlamak, bu çok sert bir şey, onu söyleyeyim. Yani ben 15 yaşında iktisat okumaya başladım. Ben de erkenciyim. Önce iktisat, sonra konservatuar okudum. Ama bana tıp okuyacaksın 15 yaşında deselerdi kendimi keserdim herhalde. Çok zahmetli bir iş çünkü bu. Bunu ailen istedi diye mi bunu yaptın, yoksa gerçekten çok...
Şimdi bir köy okulunda öğretmenlik yapıyorlardı.
İzmit'te, Samanlı Dağları'nda yarısı Rizeli, yarısı Trabzonlu olan bir aile, bir köy, sert bir şeyde, doğa da sertti.
İzmit'te, evet. Şanlıurfa'da. Ha. Sert bir karışım. Karışım. İki doğa da sert.
Doğa da sertti.
İkisi de sert.
Yani şey bir yamaç böyle ama muhteşem bir manzara, inanılmaz. Yemyeşil böyle hani Peter'le Heidi'nin şeyini bir gözünüzü kapatın, aynen öyle bir ortam. Yani kış geldiğinde 2 metre 3 metre karlarla, kar şeyleriyle 1,5 saat gidilip kasabaya gidilip gelinen bir köy, dağ köyünden bahsediyorum.
Kar şeyleriyle.
Evet, yani kar, ne derler o işte kar ayakkabılarının hani geniş.
Kara, işte o süzgeç gibi bir şey.
Bravo, babam hani bir gitti mi sabah gider akşam döner falan böyle bir dağ köyünde.
Palet diyelim yani. Evet.
4,5 yaşında evde yalnız kalmamak için yanına alıp o işte okulda bir de tek şey, tek sınıf. Ondan sonra sabah annem alıyor, 1, 2, 3'leri okutuyor.
Sen oradasın.
Ben oradayım. Ondan sonra gidiliyor.
Onlar, annen gidiyor, baban geliyor.
Annemle beraber dönüyorum. Babam geliyor, 4-5'leri okutuyor. Dolayısıyla annem şimdi orada 1, 2, 3'lerle beraber ben de gidiyorum. Orada oturuyorum. Yavaş yavaş orada cheers.
Tabii 15 yaşında tıbba geldim diyorsun yani o hızla.
Yani mecburiyetten biraz oldu.
Tabii.
Hani böyle aa genius, vay çok zeki bilmem ne falan gibi bir durum yok. Erken yaşta okula gelmiş bari hiç olmazsa yazdıralım okula, buradan devam etsinden başladı iş. Dolayısıyla 15 yaşında kendimi işte şeyde Ziver Bey'de İstanbul Tıp Fakültesi'nin kapısında ve öyle de bir şey ki şimdi yanına gelmiş o dönemde de Galatasaray Lisesi'nden gelmiş, Robert'ten gelmiş, atıyorum kolejlerden gelmiş, 2 yıl hazırlıklı okuyan, zaten sen 2 yaş geridesin.
Çok güzel hikaye bu. Çok güzel bir hikaye. Tıp fakültesi. Sana göre kazık kadar insanlar var.
Yani ben 15 yaşındayım, benim aynı sınıfta oturan adam 19 yaşında. Şimdi 15 ile 19 yaş arasındaki fark 55 ile 45 yaş arasındaki fark gibi bir şeydir.
Tabii. O yaşlarda çok muazzam. Daha fazladır.
Yani belki daha fazladır.
O yetişkinlerde o kısalıyor.
Yani bir de almış İstanbul kültürü, şehir bilmem nesi falan filan.
Tabii.
Yani 3 sene
Senin güzergah Urfa, İzmit, sonra İstanbul, daha yaş 15.
sonra da yani ben İstanbul'da yani başka bir semt bilmezdim. Ben hani işte Atatürk Öğrenci Yurdu, <clears throat> yani Topkapı şey arası 3 senem böyle geçti benim.
Ziver Bey. Ziver Bey.
Yani Aksaray'a inmedim.
Korkarak, kaybolmak.
Yani öyle bir kere zaten dersler çok ağır.
Tabii tıp okulu.
Çalışıyorsun, sen deli gibi sabah, öğlen, akşam çalışıyorsun, çalışıyorsun. Adam çalışıyor 2 saat günde böyle sistematiğini oturtmuş, giriyor 70'ini 80'ini alıyor. Sen 55-60 alamıyorsun, zar zor alıyorsun falan, isyan ediyorsun ama çünkü algın yok. Yani o dersleri algılayıp temel bilimler dediğin fizyoloji, patoloji, farmakoloji bilmem ne falan filan giriyorsun içeri. Dersi algılayıncaya kadar
Ders bitiyor, tekrara imkan yok.
düşünün yani. Böyle bir mücadele 3 sene böyle geçti. Yani hiç bu kadar da açık, rahat rahat anlatmamıştım.
Peki şey çok hoşuma gitti. Sen fakülteyi bitirdikten sonra, tıp fakültesini bitirdikten sonra mecburi hizmetini Urfa'da, kendi memleketinde yapmışsın.
Evet ama büyük bir trikle oldu o.
Müthiş bir şey bu. Ha, sen ayarladın mı o işi?
Şöyle bir yok, bu ayarlama tamamen şans eseri oldu.
Trik nerede?
Şu girdim tabii bu dönemde bir öncesi var. Üçüncü sınıfa kadar geldik. Sonra baktık kafamızı yani İstanbul'a geldik, İstanbul'u bilmiyoruz. İşte ne yapıyoruz ya işte lisede yok yok ne Boğazı yani Aksaray'dan bahsediyorum.
Daha Boğaz'ın kıyısına inmedik diyorsun. Tabii, tabii.
Aksaray'ı bilmiyorum yani. Vatan Caddesi neresidir ona bak o kadar yani Beyazıt falan bazen belki. Okulun müzik koluna gittim. Orada işte abilerimiz, ablalarımız vardı. O zaman milletin şarkı yarışmaları falan vardı. Orada giriyorlar.
Tabii, tabii.
Bayağı da çocuklar da hepsi işte kolej mezunları falan bizden bayağı bir şey ağzım açık izliyorum hepsini.
Sonuçlar çıkıyor oradan.
Onlar dediler ki TRT İstanbul Gençlik Korosu var Gökçen Koray'ın yönetiminde. Orada gidiyoruz. Hadi gel oraya da dediler. Ondan sonra bir de öğrendik ki İstanbul Devlet Konservatuvarı'nda akşam okulları açılmış. Yarı zamanlı akşam okulları var.
Yarı zamanlı dedikleri konservatuvar.
Biz aşağı yukarı 30-35 kişilik bir ekip. Ben onlara takıldım. Onların akıntısına. Orada hayatı yavaş yavaş yani şeyi öğrenmeye başladım.
Ya takıldığın yerde de bir hayır var.
Önce TRT
Yani kahvehaneye takılmayıp müzik şeyine giden abilere takılıp gitmişsin yani.
yapabileceğim şey oydu.
Sen olacakmışsın zaten Ferhat.
Oradan başladı iş.
Evet, evet.
Ondan sonra İstanbul TRT Gençlik Korosu dedik, konservatuvar dedik. Sonra oradan aldık, operada sözleşmeli korist olarak çalışmaya başladım vesaire. Tabii okulu astım.
Tabii.
Hani asılmadım, astım. Böyle bir durum oldu. Ciddi astım. Yani ilk geldiğinde bir 6 ay uzatmak zorunda kaldım. Normalde 6 senede bitiyor. 6,5-7 seneye sarktı.
Aman lafı mı olur? Tıp bu. 25 sene oku zaten.
Yani işte ama ailen var bir de orada, anne baba böyle bakıyor, eyvah okulumuz çocuk serseri olacak bilmem ne, gizli gizli konservatuvara gidiyorlar.
Bitmiyor ki, mezun olunca da bitmiyor. Yo biliyorum tabii. Baş öğretmenler bakıyor değil mi onlar? Tabii.
Melek Hanım'la kocamla konuşuyorlar, aman sakın okuldan ayrılma çünkü bir arada kafam dönmeye başlamış artık falan.
Ama herkesin her şeyden haberi var yani.
Ya herkesin ya.
Onu da yapıyor, bunu da yapıyor diye.
Tabii ha yani ama bu arada tabii okulda da bir birey olarak fark edilmeye başladım. Yani normalde sıradan bir, şimdi düşünün o kolejli çocukların arasında şeyin arasında vasat bir, yani 50'lerde 55'lerde alan bir çocukken konservatuvara başlıyorsunuz ve bir özelliğiniz ortaya çıkmaya başlıyor ve onaylanma mekanizması, işte en büyük benim şeylerimden bir tanesi bu.
Parlak, evet. Tabii.
Onaylanma mekanizmasının mağdurlarından biriyim aslında hayatta.
Hepimiz için geçerli bu söylediğin.
Burada birey olarak fark ediliyor olmanın, psikoterapi seansına döndü burası, kusura bakma.
Yok yok, olur mu canım? Çok herkes faydalanıyor şu anda.
Onunla daha fazla sarılmaya başladım. Çünkü fark edilmeye başladım. İşte kız arkadaşlarım olmaya başladı. Kızlar bilmem ne falan, aa bilmem popülarite arttı vesaire.
Popülarite arttı tabii. O güzel sesli çocuk falan.
Aa falan, aa konservatuvardaki çocuk mu bu falan olmaya başladı. Bunun avantajını hep kullandım zaten.
Abi tıpta okuyormuş falan.
Abi aynı orada bu, burada o falan.
Burada o.
Bunun ilk başta avantajlarını yakalamaya başladım.
Havalı.
Bu beni daha çok cezbetmeye başladı. Tabii çevrem genişlemeye başlayınca o, ama ne oldu? Tabii hekimlik başladı teklemeye. İşte sınavlarda Bütünlemeler vesaire vesaire. Neyse geldik 6. sene
Ferda Bey'in evle arasının yavaş yavaş uzaklaşması gibi bir mesele.
gibi uzmanlık sınavına girdim. Kazanamadık. Hem de çok korkunç bir puan.
Mantar.
Yani rezillik yani, öyle söyleyeyim size. Rezillik.
Yani sizin ailede büyüyor bu konular.
Ondan sonra
Yoksa bu o kadar önemli. Bir daha girersin falan ama hayır.
diyor, deli mi? Aa kazanıyor.
Başarı şart çünkü.
Eyvah annemler karalar falan filan. Eyvah ne yapacak çocuk, serseri olacak, müzisyen olacak falan filan. Böyle ya okuttuk çocuğumuz hekim olacaktı, biz çıktı falan, kötü yola düşmüş muamelesi görmeye başlıyorsunuz. Yani öyle acayip bir durum var. <laughs> Ya Allah affetsin hani böyle bir şey ama durum bu açıkça. Yani düşün, eğitmen anne baba çocuklarını doktor olması için şeye gitmiş, müzisyen olmuş, karalar yas tutuyorlar falan. <laughs> Ondan sonra Ankara'ya gittim. Bizde de uzmanlık sınavını kazanamadın mı ne yapıyorsun? Mecbur hizmete gidiyorsun pratisyen hekim olarak.
Evet. Ha, Urfa'ya bağlıyorsun şimdi.
Hekimliğin en büyük sıkıntısı o.
Ha.
Girdim, çektim, Kastamonu çıktı.
Fena da değilmiş ha.
Kastamonu çıktı. Şimdi Kastamonu hiç bilmiyorum, tanımıyorum.
Şahane bir yerdir aslında.
Bilmiyorum. Dolayısıyla ürküyorum. O sırada yanımdaki başka bir çocuk da Urfa'yı çekti.
Change mi?
Abi dedim.
Hadi.
Yani öyle Urfa çıktı bana. Hani şey değil.
Adama da büyük kıyak yapmışsın.
O abi zaten atladı hemen. Yani aman dedi, ne dedi falan filan. Ya dedim en azından bildiğim yer, akrabalarım orada, hani birisine bir telefon açılır bir şey olur.
İnce ince pastırmasını kıyacak o orada tabii.
Hani orada sahipsiz kalmayız diye ben memleketimi hemen şey yaptım.
Peki bak tam bu noktada bir şey sormak istiyorum.
Orada küçük bir becaiş
Becaiş güzel. Yani o change güzel olmuş.
oldu. Sebebi bu.
Ama sen tıp fakültesinde ciddi bir popülarite sağlamıştın. Müzikle de uğraştığın için. Onu çat diye kesip Urfa'ya gitmek koymadı mı sana biraz?
Ah işte o ama koydu ama benim İstanbul'a dönmemin de en büyük motivasyonu odur.
Üstüne de koydu diyorsun. Hem içime içime.
Yani çünkü o 1,5 yıl yani gittim oraya ama geri dönmek için ben oturup bütün 6 senelik müfredatı 1,5 yılda indirdim. Ondan sonra da oturup uzmanlık sınavını kazanıp dön. Yani aynı bağdır ki aynı şeydir ki beni oraya gönderen de aynı döndüren de odur yani.
Şahane hikaye. Şahane. Döndüren de odur diyorsun. Peki neşteri ilk eline aldığın anı ve hadi paralelini de sorayım. Sahneye de ilk çıktığın anları hatırlıyor musun? Hatırlıyorsun.
Neşteri ilk elime aldığım anı hatırlıyorum tabii. Daha doğrusu şöyle, neşteri ilk elime değil, ilk ameliyatımı.
Ne yapmıştın hatırlıyorsun? Kısa söyle. Ha.
Metin Kuş benim abim. Bizde unutulmazdır zaten. Cerrahinin şeyidir. Elini açtı, açtı, bisturiyi tersten çevirdi, şırak diye koydu. Bak dedi, bu anı hiç unutma. Yani bu an cerrahi hayatında çok önemlidir. İlk eline yani sorumluluğu al.
Neşter jopu yani. Aldın.
Yani ve işte aldım ilk apendisit ameliyatı. Dün gibi hatırlıyorum.
Apandist ameliyatı mıydı?
Evet, dün gibi hatırlıyorum yani. Hiç.
Benim de ilk ameliyatım apandistir ama yani hasta olarak. <laughs> Peki sahneye ilk çıkışın?
Sahneye ilk çıkışımı hatırlamıyorum. Çok vallahi hatırlamıyorum.
Hadi canım.
Yani ilk nerede sahne aldığımı ya çok, çünkü o dönem çok böyle şeydir.
Aa. Bu enteresan.
Sisli bir dönem. Yani çok sahneye çıktım.
Her şey ya.
Yani vokal yaptım, vokalden sonra şarkı söylemeye başladım ama ilk resmi böyle hani ne derler böyle elime bistürünün çak diye çakılıp da sorumluluk alıp sahne gibi bir durum olmadı bende.
Gibi değil tabii. Evet.
Yani şu net bir size bir tarih veremiyorum.
Tabii. Ya bu çok doğal değil mi? Elindeki neşter birisinin hayatını değiştirebilir. İyi ya da kötü. Ama sahneye ilk çıktığın zaman mantar olursan kimseye bir şey olmaz yani.
Yani en fazla bir 6 ay sonra hani tekrar, ama o dediğiniz gibi belki ondan ama değil, o Metin abinin, Metin Kuş hiç yani ölene kadar unutmayacağım bir enstantanedir o.
Arada bir fark var.
Yani böyle o eldivenle eli düşünün, gözünüzü kapatın, trak diye üzerinize o hala o çizgi bistürünün avucumda bıraktığı şey izi, yani nedir onun adı, o yerleşme hissini hala hissedebilirim, öyle söyleyeyim.
Şak diye avuca. Ferhat'cığım çok insanın hayatına dokundun. Hekimlik vazifesini yerine getirirken de şarkı söylerken de yaptın bence, yapıyorsun. Buradan hareketle sorayım. Sence bu hayatın bir reçetesi var mı? İnsan gerçekten iyileşebilen birisi mi, iyileşebilen bir mahluk mu? Yoksa hayatı boyunca sadece iyileşmeye mi çalışır?
Çok pesimistim bu konuda. Yani yaş aldıkça daha da pesimistleşiyorum işin kötüsü. Yani bu konuda yorum yapmak istemiyorum. Çünkü yani ya şöyle yapmak istemiyorum.
Yap ya. Yap.
Neden yapmak istemiyorum? Yaptığım iş gereği yapmak istemiyorum. Çünkü söylediğim şarkılar hep aşk, ümit, sevgi dağıtan şarkılar ama bunu söyleyen yani ters şey yapmak istemiyorum.
Tabii.
Sadece orada kalma, yetinmek istiyorum. Yani
Çok iyileştirici bulmuyorsun hayatı, yaşamı, değil mi?
hayatın gidişatını genel olarak yani şeye doğru, pozitife doğru bir gidişat görmüyorum genel olarak.
Genel olarak dünyanın gidişatı, yani dünyanın derken insanın demek istiyorsun.
Genel olarak dünyanın gidişatı. Bu coğrafyadan bahsetmiyorum. Genel şeyin
Ne değişirse dünyada bu öngöründen vazgeçersin. Ne o bir fantazini veya öngörü söylesene bana.
ya fantezi olarak olacağını hiç düşünmüyorum ama birdenbire böyle kural koyucular diyeyim ya da bu şeyin bir dakika ya biz ne yapıyoruz?
Muktedirler diyelim.
Efendim?
Muktedirler diyelim.
Muktedirler diyelim. Bir dakika biz ne yapıyoruz? Yani bir düşün işte karbon tüketimleri, petrol savaşları, ne bileyim ben yani şu anda şey nedir onu?
İnsan hakları ihlalleri, savaşlar, talanlar, evet.
İnsan hakları ihlali, daha fazla zenginleşme ve gücü elinde bulundurma kavgası, o kaygı aslında bir korku, yani kaybetme korkusunun güçlü olma arzusu içerisinde birbirini besleyen, birbirini ne derler canavarca besleyen bir açgözlülük ama bunu altta besleyen bir korku. Şey.
Almak, kazanmak, ezmek üstüne kurulu olan her şeyde bir
Bunu bir her şeyde bir acaba ulan bir sonraki jenerasyona biz nasıl bir dünya bırakacağız? İşte ne bileyim karbonda milyon parçacık içerisindeki karbon sayısı 225 iken şu anda 475'lerde. Sen böyle devam edersen binlere çıkacak. Biz bunu bir yerde durdurmamız gerekiyor. Bir sonraki jenerasyona yok oluşun bir sonraki aşamasını mı bırakacağız yoksa en azından yerinde sayan mı?
yeni bir başlangıç mı belki?
Yani Ben burada pesimistim. Yani bu sarmalı biz yıkabileceğimizi düşünmüyorum.
Kötümsersin, evet, evet.
Ne burada şu anki muktedirlerin bile artık bence kontrolünden çıkmış bir durum olarak görüyorum. Dolayısıyla empati bana bir fantezi olarak gelmeye başlıyor bir süre sonra. O hani iki tane savaşçı birbirine giriyor, bir tanesi Rus, bir tanesi Ukraynalı, birbirlerini öldüresiye şey yapıyor. En sonunda biri ölüyor, biri kalıyor ama orada nasıl empati kuracaksınız siz? Ya da onların birbirine empati kurmasını olması gereken şey ama ben oraya gelmeden muktedirlerin de artık o empati şeyini kaybettiğini düşünüyorum.
Oraya gelmeden önce olacaktı.
Şimdi, biraz zor. Çok pesimist o.
Ben, büyük, büyük, büyük.
O yüzden bana bu soruyu sorma dedim. Yani bakışım benim şey.
Yo yo, ama şöyle bir şey. İyi ki de sordum. Bir kere yani işi umutla olan bir insanın bile moralinin bozuk, canının sıkkın olduğunu görüyoruz. Bu hepimiz için geçerli. Bu dünyanın genel hali, memleketin hali, dünyanın genel hali. Bu itiş kakış, bu hercümerç içinde insanın morali bozuluyor ama bir de şöyle bir şey var. Hala müzik var, edebiyat var, sanat, yardımlaşma var, dayanışma var. Dirsek dirseğe gelmek var. Hala muarızınla münasip bir dille konuşma ihtimali hala insanlar için geçerli. İnsan malzemesine ne kadar kızıyorsak biraz da güvenmek de lazım diye düşünüyorum. Ben de yani yersiz bir, avanakça bir şey umutlu olma halinden yana değilim ama çok kötümserlik de tavsiye edilmez diye düşünüyorum.
Yok, şimdi yok konu açılmış olduğu için ben böyle biraz abartılı pesimist bir açıklama yaptım.
Sana bir eleştirim yok. Çok haklısın yani. Sen cerrahsın yani eninde sonunda.
Hani genelde ben de sizin gibiyim.
Evet. Neşteri güzel vurdun bence.
Hani mümkün olduğu kadar yavaşlatma zaten. Bizim buradaki amacımız bu şeyi yavaşlatmaya.
Demin söyledin, bari yerimizde saysaydık diye.
Ha, aynen yavaşlatmaya çalışmak.
Evet.
Hani şimdi abarttım belki bu pesimistliği bilmem ama hani çarpıcı olması için yavaşlattım.
Dikkat çekmek için diyelim. Tabii, tabii.
Yoksa görevim aynen söylediğin gibi bu yapı içerisinde mümkün olduğu kadar umut aşılamaya çalışmak, empati duygusunu hala kanalları açık bırakmaya çalışacak bir pozisyonda da hayattaki misyonumun da olduğunu düşünüyorum.
Diyaloğu, uzlaşmayı, her şey için bir fırsat.
Bir tarafın, çünkü öyle bir şey ki mağdur var, zalim var. Zalim acı çektiriyor ama mağdur gücü eline aldığında aynı zulmü bu tarafa da uygulama riski yüksek olan bir yaşam mücadelesi içindeyiz.
Tabii.
Mümkün olduğu kadar bunu yavaşlatmaya çalışan bir misyon üstlenmeye gayret içindeyim.
Bu güzeldi.